Herkese selamlar. Yeni bir eğitimle devam ediyoruz. Bu eğitim çalışmamızda bir önceki eğitimde düğüm noktaları yönteminde kısa bir özet geçmiştik ve soru çözümlerimiz olmuştu. Bu eğitimde ise yine örnek çözümlerle devam edeceğiz. Bir iki tane örnek çözeceğiz ve daha iyi pekiştirmiş olacağız. Şekilde gördüğümüz sistemde arkadaşlar sıfır çubukları belirleyeceğiz. Ardından her bir çubuktaki eksenel kuvveti çekmeye veya basınç olduğunu belirleyip kuvvet değerlerini beraber bulalım. Şimdi soruya baktığımız zaman arkadaşlar öncelikle sıfır çubukları belirlemek bizim işimize gelecektir. Eğer bu şekilde iki bir çubuk varsa ve üzerinde herhangi bir kuvvet yoksa doksan derece veya açılı bir şekilde bağlandığı zaman bu iki kuvvet birbirine sıfırdır. Tekrar hatırlatmak amacıyla söylüyorum. Düğüm noktası C'ye baktığımız zaman bir yatay C noktası, bir de açılı şekilde bir tane çubuğum var. F C D çubuğu, F C B çubuğu. Düşey kuvvetler dengesinden toplam F Y eşittir sıfırdan F C B'nin sıfır olduğunu görebiliyoruz. Eğer kafes sistemse bu arkadaşlar bütün düğüm noktaları serbestliktir. Moment serbestliği vardır ve moment eşittir sıfır. Eğer sistem dengede ise ben her bir düğüm noktası da dengededir ve ben bu şekilde sorumu çözebilirim. Ve başka bir sıfır çubuğu var mı ona beraber bakalım arkadaşlar. Şurada bir yatay kuvvet olduğunu görüyorum. Şimdi bir burada bunu bir çubuk olarak düşünebiliriz. Bir de burada var. İki doğrusal kuvvet birbirine böyle doğrusalsa üçüncü çubuk da sıfırdır. Baktığım zaman sistemde üç tane sıfır çubuk görüyorum. F C B eşittir F C D, bu da eşittir F A E. Bütün çubuklar sıfırdır. Şimdi mesnet reaksiyonlarımıza bakalım arkadaşlar. Sabit mesnetimiz var. Bu yukarı olacaktır. Çünkü düşeyde sadece üç kilonewton var. Bunlar da büyük ihtimal çekme basınç olacaktır. Moment bu tarafa doğru çevirdiği zaman böyle bir moment oluşturmaya çalışacak. Buna da aksi yönde bir moment oluşacaktır. Şimdi şunları silerek tam tersi yönde bir kabul yapacağım. Pozitif gelmesi için bunu şu şekilde, bunu da bu şekilde bir e, kabul yapıyorum. Öncelikle mesnet reaksiyonlarımızı hesaplıyorum arkadaşlar. Ve bu da A X. Farklı bir kalemle yazalım. Toplam F Y eşittir sıfırdan yukarı yön pozitif kabul edersem aşağı yönlü bir üç kilonewtonum var. Yukarı yönlü sadece bir E Y mesnetim var. Eşittir sıfırdan E Y mesnetimin üç kilonewton olduğunu buluyorum. Yönü yukarı yön. Bunu buldum arkadaşlar. Şimdi E X ve A X'i bulalım. Toplam momenti A eşittir sıfırdan. Burada denge denklemlerini kullanıyorum. Baktığım zaman A X mesnetten geçiyor. Bu kuvvet iptal. E Y'nin uzantısı yine A'dan geçtiği için bu da herhangi bir moment oluşturmayacaktır. O zaman saat yönünün tersini pozitif kabul edersem E X saat yönünün tersinde çeviriyor. Çarpı bir buçuk metrelik bir moment kolu var. Artı baktığım zaman üç kilonewton saat yönünün tersinde çevirdiği için eksi ve üç iki metrelik bir moment kolum var. Eşittir sıfır. Bu işlemi yaptığımız zaman E X mesnet kuvveti dört kilonewton olarak elde ediyorum. Yönü de tabii ki seçtiğim yön pozitif çıktığı için. Baktığım zaman dört kilonewton bu tarafa ise arkadaşlar bunu dengeleyecek olan A X de bu tarafa doğru dört kilonewton olacaktır. Şimdi düğüm noktalarının yöntemiyle çözmeye başlayalım. Öncelikle şu en az bilinen yön yeri seçerek başlamak gerekiyor. A noktasından başlayabiliriz. Düğüm noktası A dediğimiz zaman A noktasında bu yönlü bir dört kilonewton mesnet yüküm var ve şu tarafa doğru da F A B kuvvetim var. Eğer sistem dengedeyse bu çubuğu almıyorum çünkü sıfır çubuk olduğu için bir anlam ifade etmeyecek. Toplam F X eşittir sıfırdan bu tarafa doğru pozitif kabul edersem dört kilonewton artı F A B eşittir sıfırdan F A B eksi dört kilonewton, yani basınç yüküne maruz kalıyor. Daha sonra arkadaşlar B noktasına baktığım zaman iki tane bilinmeyen var. Buradan da devam edebilirim ya da E noktasından devam edebilirim. Joint E diyeyim. E noktasına baktık arkadaşlar. Dışarı doğru bir dört kilonewton, yukarı doğru bir üç kilonewton mesnet yüklerim var. Aşağı çubuğu yazmıyorum. Sıfır çubuğu çünkü. F, E, B çubuğum var. Bir de sağa doğru F, E, D çubuğum var arkadaşlar. Alfa derecem. Alfa baktığım zaman bir buçuk bölü iki alfa açısını tanjanttan bulabilirim. Alfa eşittir otuz altı seksen yedi derece olarak buluyorum. Karşısı bir buçuk, komşu kenar iki metre, tanjantın tersinden rahatlıkla bulabiliriz. O zaman toplam bütün düşey kuvvetler eşittir sıfır dengesinden yukarı yön pozitiften üç kilonewton Artı eksi F E B çarpı sinüs alfa eşittir sıfırdan F E B çubuğunu beş kilonewton olarak elde ediyoruz ve tension yani çekme kuvveti. Bunu buldukça arkadaşlar o zaman E D'yi de çok rahatlıkla bulabiliriz. Toplam F X eşittir sıfırdan sağ yön pozitif, F E D sola doğru eksi dört kilonewton bir kuvvetim var. Artı F E B çarpı kosinüs alfa eşittir sıfırdan. F E B'yi zaten bulmuştuk arkadaşlar. Yerine yazdığımız vakit ve bu işlemi yaparsak F E D eşittir sıfır kilonewton çıkmaktadır arkadaşlar. Burada bakarsak burada gözümüzden kaçan bir nokta. üç kilonewtonluk bir kuvvet var. D B var burada arkadaşlar. İkisi birbirine doğrusal olduğu için E D'de sıfır çubuk oluyor. D düğüm noktasına baktığımız zaman üç kilonewton var. Sağında ve solundaki çubuklar sıfır. O zaman D B kuvveti direkt eksi üç kilonewton olarak bulabiliriz. Ama şöyle yazalım arkadaşlar. D düğüm noktamız aşağı doğru F D B var. Yukarıdan da bir üç kilonewtonluk yük etki ediyor. Farklı bir kalemle yazayım. Yatayda kuvvet yok. Düşey kuvvetler dengesinden toplam F Y eşittir sıfır. Yukarı yön pozitif dediğim zaman eksi üç eksi F D B eşittir sıfırdan F D B çubuğum eksi üç kilonewton olarak elde ediyorum ve yükü de basınç olarak buluyoruz. Bu şekilde de bu soruyu çözüyoruz arkadaşlar. Mesnet kuvvetlerimiz dört kilonewton yatayda, düşeyde E kuvvetim üç kilonewton, bir, iki, üç tane sıfır çubuğum var. Kalan çubuklarım A B çubuğum basıncı çalışıyor eksi dört, E B çubuğum çekmeye çalışıyor beş kilonewton, D B çubuğum ise yine basıncı çalışıyor üç, eksi üç kilonewton büyüklüğünde kuvvetlerim mevcut. Şimdi bir sonraki soruya geçelim arkadaşlar. P kuvveti dört kilonewton olduğuna göre tüm bu elemanların skalar olarak büyüklüklerini bulun ve çekme basınç elemanlarını gösteriniz diyor arkadaşlar. Şimdi P eşittir dört kilonewton ise burası dört, sekiz ve dört kilonewton olarak yazıyoruz. Mesnetleri gösterelim. Bir yatayda bir de düşeyde kuvvetlerim var. Burada sadece yatayda bir mesnet tepkisi olacaktır. Baktığım zaman sıfır çubuklarımız var mı arkadaşlar? Kuvvet olması olabilirdi. Burada hem yatayda üç P olduğu için bu kuvvet sıfır değil. Bütün çubuklarımın kuvvetlerini bulmam gerekecek. Herhangi bir sıfır çubuğum yok. Mesnet reaksiyonlarından başlayalım.
Toplam moment C eşittir sıfırdan saatin ters yönü pozitif kabul edelim. C noktasından başlayalım arkadaşlar. C noktasından hepsi geçtiği için zaten buradaki C, X ve C, Y otomatikman iptal oluyor ve D X mesnetini rahatlıkla bulabiliriz. Eksi D X çarpı dört metre. Baktığım zaman P seçtiğim noktadan geçiyor, etkisi yok. sekiz kilonewtonluk bir kuvvetim dört metrelik bir moment koluyla saat yönünde ters çevirmeye çalışıyor. Çarpı dört metre artı yine bu dört kilonewtonda benzer şekilde saat yönünde çevirmeye çalışıyor ve sekiz metrelik bir kuvvetim var. O zaman D X mesnet tepkim eşittir on altı kilonewton olarak buluyorum. Seçtiğim yön doğru bir şekilde arkadaşlar bu tarafa olacak, sola doğru. O zaman C X kuvvetim ise denge olması için sağa doğru bir on altı kilonewton olacaktır. Bunu hızlı bir şekilde yaptım ya da siz yine denge toplam F X eşittir sıfır denge denklemlerini kullanarak yapabilirsiniz. Düşey denge denklemlerini kullanırsam yukarı yön pozitif kabul ettiğim vakit aşağı yönü dört, sekiz, on altı kilonewton var. O zaman C Y eşittir on altı kilonewtonluk bir mesnet tepkim olur ve yukarı yön pozitif olur. Mesnet tepkilerini bularak işlemimizi hızlandırdık. Bilinmeyen sayılarımız azaldı arkadaşlar. Bunun yönü bu tarafta on altı kilonewton. Şöyle yazalım. Belirgin olsunlar. Daha sonra herhangi bir düğüm noktasından başlayarak çözüm yapalım. A düğüm noktasından bakalım arkadaşlar. Hemen ilgili bölgedeki free body diyagramını çiziyoruz ve şöyle yaptığımız vakit F A E alfa açısında yine tanjanttan karşı bölü komşudan tanjantın tersi dört bölü sekizden yirmi altı nokta elli altı olarak buluyoruz. Ve şurada da bir dört kilonewton var. Bilinmeyenin en az olduğu noktayı seçiyoruz. Sistem dengede ise düğüm noktası da dengededir. O zaman toplam F Y eşittir sıfır, yukarı yön pozitif kabul edersem F A E çarpı sinüs alfa eksi olacak, aşağı yöne bakıyor. Eksi dört kilonewton eşittir sıfırdan F A E eksi, yani basınç kuvveti olduğunu görmekteyim. Eksi sekiz nokta doksan dört kilonewton olarak elde ediyorum. Basınca çalıştığını görmekteyiz ve compression olarak ifade ediyorum. Sonra F A B toplam F X eşittir sıfırdan denge denkleminden F A B artı F A E çarpı kosinüs alfa eşittir sıfırdan, burada bulmuştum zaten. F A B bu işlemi yaptığım vakit sekiz kilonewton olarak çekme değerini elde ediyorum. A düğüm noktası bitti arkadaşlar. Bunu ve bunu çözmüş olduk. Şimdi B düğüm noktasına bakalım. B düğüm noktası çok daha kolay olacaktır. B düğüm noktasında arkadaşlar hatta denklem yazmaya gerek yok. Her şey ortaya çıkacaktır. Mesnetten dışarı çıkacak şekilde hepsi çekmeye çalışacak şekilde çiziyoruz. Burası A B, burası B C ve burası da B E. Baktığım zaman yukarıda sadece bir sekiz kilonewtonluk yük etki ediyor. A B'yi bulmuştum, sekiz kilonewton tension'dı. O zaman bunu dengeleyecek kuvvet B C'de sekiz kilonewton olacaktır. Burası sekiz kilonewton tension. Daha sonra baktığım zaman düşeyde B E buna compression olması lazım. Toplam F Y eşittir sıfır dediğimiz zaman B E eksi B E eksi sekiz kilonewton eşittir sıfırdan B E'nin eksi sekiz kilonewton olduğunu buluyorum. O zaman bu çubuğun da eksi sekiz kilonewton basıncı çalıştığını görmekteyim. Şöyle yazalım. Burası tension, compression, bu çubuğum tension, bu çubuğum ise compression olarak buluyorum. Sonra da sıra geldi. Burada baktığım zaman bir iki tane bilinmeyen var. Burada da iki tane bilinmeyenli bir durum söz konusu. O zaman şu C noktasını yapalım arkadaşlar. Bakalım C noktasında neler var karşımızda. Bir düşeyde bir P kuvvetim var dört kilonewton. Mesnet tepkim var dışarı doğru on altı kilonewton. Yukarı yönlü bir on altı kilonewtonluk mesnet tepkim var yine. Aşağı yöne baktığım zaman bir F C D çubuğum var. Ve bir de sola doğru F C B çubuğum var. Ve bir de açılı bir şekilde F C E çubuğum var. Aradaki açıyı beta dersek arkadaşlar. Beta karşı bölü komşudan. Burası eşit olduğu için arkadaşlar burası alfa ise burası da alfa olacaktır. Yine aynı derecedir. yirmi altı nokta elli altı olarak dikkate alıyoruz. Şimdi düşey denge denklemlerini kullanarak arkadaşlar önce yatayı kullanalım. Toplam F X eşittir sıfır sağ yön pozitif. Eksi F C E çarpı kosinüs beta. F C B var arkadaşlar. Bu tarafa doğru eksi sekiz kilonewton.
Compression olsaydı eksi eksi sekiz yazacaktık. Sonra sağa doğru baktığım zaman on artı on altı var. Eşittir sıfır dediğim zaman F C E eşittir. Çekme kuvveti çıktığını görüyorum. sekiz nokta doksan dört tension kilonewtonluk bir kuvvetim var. Bu kuvvetim de tension olarak karşıma çıkıyor. Düşey denge denklemlerini yazalım arkadaşlar. Şöyle ayırayım. Toplam F Y eşittir sıfır. Yukarı yön pozitif kabul edersem bir tane mesnet kuvvetim var yukarı doğru bakan, aşağı doğru bakan bir tane kuvvetim var. Daha sonra F C D var, aşağı yönlü eksi F C D. Sonra eksi F C E çarpı sinüs alfa var. Tension olduğu için eksi kuvvetin herhangi bir değişiklik olmayacak. Eşittir sıfır. Buraya bunu yazar. Dengem, denklemimi çözdüğüm vakit F C D eşittir sekiz kilonewton bulurum arkadaşlar ve tension çekme çubuğu olarak elde ederim. Bu kuvvetim de tension olarak elde ediyorum. Bilinmeyen sadece E D çubuğum kaldı arkadaşlar. Bu kısma da bunu yazalım. Joint D diyelim. D düğüm noktası. Şimdi D düğüm noktasında arkadaşlar bir tane mesnet tepkim var. on altı kilonewton. Yukarı yönlü tension çekme sekiz kilonewtonluk F C D çubuğum var. Bir de açılı F E D çubuğum var arkadaşlar. Şurayı gamma dersem arkadaşlar, gamma açım tanjanttan bulabilirim. sekiz bölü dört iki, tanjantın tersinde ikini yaptığımız zaman altmış üç virgül kırk üç derece çıkıyor. O zaman toplam F baktığım zaman F C D burada yatay kuvvetler dengesini kullanabilirim. F X eşittir sıfırdan sağ yön pozitif eksi F E D gamma eksi on altı eşittir sıfırdan F E D eşittir eksi on yedi nokta seksen dokuz kilonewton olarak elde ediyorum. Bu çubuğumun da compression olduğunu görmekteyim. Baktığım zaman sistemde bir, iki, üç, dört tane çubuğum tension'a, üç tane çubuğum da compression'a çalışıyor. Compression, tension diyelim. Compression çubuklarım A E, E D ve B E çubukları. Tension çubuklarım ise A B, A C ve C D çubukları olarak elde ediyorum. Bir de C E çubuğum var.
Bu soruyu da bu şekilde çözüyoruz arkadaşlar. Düğüm noktaları metodunda her bir düğüm noktasının sistem denge olduğu için her bir düğüm noktası dengededir ve o düğüm noktaları da tabii ki moment serbestliği vardır. Moment tutmuyor ve ben yatay ve düşey denge kuvvetlerini yazarak sonucu elde ediyorum. Örnek bir soru veriyorum arkadaşlar size. Burada S A P iki bin kullanılarak bir izostatik sistem olduğu için çözümü kolaydır. Herhangi bir E ve A değerleri ne gerek yok. Sistemin çözümünü içeren kuvvet değerlerini sizinle paylaşıyorum. Gördüğünüz gibi kırmızılar compression üç kilonewton olmuş, dört nokta on yedi kilonewton. Tabii ki bütün birimler kilonewton. Şu çubuklarım çekmeye çalışmış. Dikkat ederseniz şuradaki çubuğum sıfır çubuğu neden? Şurada bir mesnet tepkim var. İki tane kuvvet doğrusalsa üçüncü kuvvet e, tabii ki sıfır olacaktır. Başka sıfır çubuğum yok. Burada karşılaşacağınız mesnet tepkilerini de size ayrıyetten vereceğim. Baktığım zaman mesnet tepkileri ilgili yüklemeler altında. Buradan sağa doğru sola doğru üç kilonewtonluk bir mesnet tepkim var. Düşeyde sekiz virgül seksen sekiz kilonewtonluk bir mesnet tepkim var. Bu tarafta ise on üç nokta on üç kilonewtonluk bir mesnet tepkim söz konusu. Siz düğüm noktaları metoduyla analizinizi yapıp bu sonuçları bakalım bulabilecek misiniz? Yorumlarda belirtmeyi sakın unutmayın. Bir sonraki eğitimde görüşmek üzere. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Bir sonraki eğitimde görüşmek üzere. Hepinize iyi günler dilerim.